Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Mermer desenli yer sofrası yetmiş santimetre üç yüz otuz lira fiyatı. Pirana darbeli matkap iki yıl garantili bir ürün beş yüz liralık fiyatı olacak. Ocak üstü tost makinesi geliyor arkadaşlar. Fiyatı dört yüz seksen lira olacak. Hot Wheels oyuncak ikili arabalar adet fiyatı doksan lira. Emoji pankek tavası arkadaşlar adet fiyatı üç yüz lira. Kanatlı kurutmalık iki yüz elli lira fiyatı. Karartma hazır fon perde yüz kırk beşe iki yüz elli santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı yüz elli lira. Bayan desenli terlik otuz yedi ve otuz dokuz numara aralığında fiyatı kırk beş lira. Rock markasından ikili meyve ve sebze bıçağı yirmi beş lira fiyatı. Paşabahçe'den kuvars kulplu bardak iki yüz elli C C'lik bir ürün arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi lira olacak. Aprilla saç maşası üç yüz liralık fiyatı olacak. Cam mama kavanozu iki yüz C C'lik farklı renk ve desenleri mevcut. Adet fiyatı on beş lira. Homend'den Royal Tea çay makinesi bin sekiz yüz watt gücünde iki yıl garantili bin liralık fiyatı var. Nero karnıyarık tenceresi yirmi altı santimetre çapında iki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı üç yüz otuz lira. Akel markasından katmer ve gözleme sacı bin beş yüz elli watt gücünde iki yıl garantili bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira arkadaşlar. Yaylı yatak doksana yüz doksan santimetre iki bin yüz lira. Güneşlik perde geliyor yüz kırka iki yüz elli santimetre ebatlarında yüz yetmiş lira fiyatı. Dönen bambu sunum tablası otuz beş santimetrelik bir ürün üç yüz altmış derece dönebiliyor arkadaşlar. Fiyatı yüz elli lira. Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi iki yüz elli lira fiyatı. Paşabahçe altılı reçellik seksen liralık fiyatı var. Brita'dan ikili sürahi filtresi bir filtre yüz elli litreye kadar su arıtabiliyor. Bu paketin içinde iki adet var arkadaşlar. Fiyatı iki yüz elli lira. Cam sunum kasesi doksan lira. Katlanabilir kamp taburesi elli liralık fiyatı var. Döküm kek kalıbı geliyor arkadaşlar. İki farklı ürün var. Adet fiyatı iki yüz seksen lira olacak. Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün yetmiş lira fiyatı. Ayaklı kulplu çay bardağı on üç liralık fiyatı olacak. Duş seti geliyor elli liralık fiyatı olacak.
Fulya dört kapaklı iki çekmeceli gardırop beş bin üç yüz liralık fiyatı var. Sinbo ahşap üç katlı raf iki yüz liralık fiyatı var. Juno bayan çapraz tek tokalı terlik otuz sekiz ve otuz dokuz numara olacak arkadaşlar, iki yüz liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı üç yüz otuz lira fiyatı. Kütahya porselen kayık tabak on dört ve on iki santimetrelik iki farklı ürün adet fiyatı otuz beş lira. Flavel'den büro tipi buzdolabı geliyor arkadaşlar. Toplam kullanılabilir hacmi seksen beş litre, iki yıl garantili bir ürün, fiyatı beş bin lira. Paşabahçe markasından ikili cam kapaklı kase seti yetmiş lira. Dolu markasından mama sandalyesi arkadaşlar altı ve otuz altı ay bebekler için arkadaşlar kullanılabilir bir ürün, yedi yüz otuz liralık fiyatı mevcut. Toshiba'dan Ultra H D dört K Smart L E D T V yetmiş inç büyüklüğünde arkadaşlar yirmi altı bin liralık fiyatı olacak. Ücretsiz teslimat ve kurulumu da mevcut. Arzum saç maşası on dokuz milimetre kalınlığı mevcut arkadaşlar. Isı geçirmeyen tutma ucu da var. dört yıl garantili bir ürün, beş yüz elli lira. Paşabahçe pasta tabağı altılı bir ürün yüz liralık fiyatı olacak. Keramika desenli kayık tabak on altı santimetre arkadaşlar bu ürün adet fiyatı otuz lira olacak. Farklı desen seçenekleri mevcut. Keramika desenli pasta tabağı yine farklı desenleri mevcut bu ürünün adet fiyatı kırk beş lira olacak arkadaşlar. Botek'ten dört K Ultra H D Android T V Box geliyor arkadaşlar. bin yedi yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Google lisanslı ilk yerli Android Box arkadaşlar bu ürün. Mipo M yirmi beş cep telefonu geliyor. Type-C şarj kablosu da var içinde. dört bin liralık fiyatı olacak. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza ve altı nokta elli bir inçlik ekranı mevcut. İki farklı da rengi var. Ultra H D WebOS Smart L E D T V elli beş inç arkadaşlar bu ürün on iki bin liralık fiyatı olacak. S E K markasından mekanik silindirik termosifon geliyor. altmış beş litrelik bir ürün dört bin üç yüz liralık fiyatı olacak ve taksit seçeneği de mevcut bu üründe. Taç Bella döküm derin tencere, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var, leke tutmayan dış yüzeyi de mevcut. yirmi dört santimetre ve dört litre kapasiteli altı yüz liralık fiyatı var. Taç markasından Bella döküm basık tencere yirmi altı santimetre üç litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. altı yüz liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar.
Taç markasından sekiz parça tencere seti, bir adet kullanım rahatlığı sağlayan ergonomik tak çıkar sapı var arkadaşlar bu ürünün. Granit görünümlü iç ve dış kaplama alüminyum ezme bir ürün ve siyah renkte iki bin liralık fiyatı olacak. Taksit seçeneği de mevcut bu üründe. Katlanabilir piknik sandalyesi iki yüz otuz liralık fiyatı olacak. Hiking'den A kırk bir cep telefonu altı buçuk inçlik ekranı, dört gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızası mevcut. K V K teknik servis güvencesiyle adet fiyatı dört bin lira, farklı renk seçenekleri de mevcut. Omix X altı yüz cep telefonu geliyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir ürün, iki yıl K V K garantisi altında, altı nokta yetmiş sekiz inçlik ekranı mevcut, dört gigabayt da RAM'i var, beş bin liralık fiyatı olacak. Renkli cam kase yirmi santimetrelik bir ürün arkadaşlar, adet fiyatı kırk lira. Mermer desenli katlanabilir masa altmışa doksan santimetre ebatlarında beş yüz elli liralık fiyatı var. Kapaklı badya geliyor altı litre kapasiteli, fiyatı kırk beş lira. Oyuncak renkli afacan arabalar farklı renkli ve modelleri mevcut. Adet fiyatı on yedi lira olacak. Pierre Cardin erkek bakım seti beş yüz elli lira. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi farklı renk seçenekleri mevcut iki yüz elli lira. Aprilla'dan saç düzleştirici iki yıl garantili bir ürün iki yüz yirmi lira olacak fiyatı. Casati tavan boyası on kilogramlık bir ürün arkadaşlar, iki yüz lira fiyatı. Pierre Cardin saç şekillendirici iki yıl garantili üç yüz altmış derece dönebilen kablo sistemi mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var. beş yüz elli liralık fiyatı olacak. on litrelik bitki toprağı yirmi iki elli fiyatı. Kiwi benzinli tırpan iki yıl garantili bir ürün iki bin beş yüz liralık fiyatı var. Silikonlu plastik duvar boyası on kilogramlık bir ürün üç yüz liralık fiyatı var. Oyuncak futbol sahası yüz altmış liralık fiyatı olacak. Piranha'dan on iki watt akülü vidalama seti geliyor. iki yıl garantili bir ürün altı yüz liralık fiyatı olacak. Aprilla markasından su dalgası maşası geliyor arkadaşlar. üç yüz altmış derece döner kablosu mevcut. dört yüz altmış liralık fiyatı var. Juno erkek suni deri çift toka terlik kırk iki ve kırk üç numara olacak arkadaşlar. seksen liralık fiyatı var. Ve böylece bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.